Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Clash of Clans, e, Clash of Clans oynuyoruz. Daha çok e, daha çok istiyorsanız aşağıdan bunu belirtebilirsiniz ve e, her gün yani aşağıdan beğenebilirsiniz ve yorum da atabilirsiniz. Hani her gün gelsin etsin metnin diye. Biz bugün ganimet kasacağız arkadaşlar. Ganimet e, nasıl kasılır diye soracaksanız arkadaşlar, hani bu tek yiğit, yiğit çekmeyecek, yani yiğit de çeker, o ayrı bir mesele de. Tek ben çekeceğim, hani benden göreceksiniz. Bu köyün düzeni bu. Hani hiç karışmanıza gerek gerek yok. Arkadaşlar nasıl kasacağım derseniz, bak şimdi orada kampında böyle bir adam var. altmış dokuz tane barbar. Yani altmış dokuz bakın barbar. Beynim yandı. altmış dokuz tane okçu. yetmiş bir tane barbar ve on tane bu. Ama onlar daha gelecek. Bekleyin arkadaşlar. Ben şunu bir azaltıp. Dur. Ha, yok lan. Param yetmiyor. Fakirim arkadaşlar. Para parayı allayın. Şöyle. Yani video harcıyorum yoksa size, yani video harcıyorum. Sizin için harcıyorum yoksa harcamam arkadaşlar. Niye böyle bir tane mi istiyorum? Hemen bir tane atalım birader. Aslında gidelim biz. Büyü etmiyorum. Neden diye sorarsanız. Yani büyüden geriye kalmıyoruz. Yani bu ölü köy buluyoruz biz. Ee, e, iksir toplayıcı ve altın madenleri dolu olup da hiç oyuna, oyuna girmemiş olanlara biz direkt alıyoruz. Yoksa hani başka bir türlü hiçbir şeyden almıyorum. Yani hani görürüm çok ezik bir köy olur. iki yüz lira ya da üç yüz lira falan civarında parası olur. Direkt alırım. O ayrı mesele. Bak mesela bunlar gibi altın madeninde fazla bir şey olacak ama altını fazla. İksiri çok az. İksiri de fazla olması lazım. Altını da fazla olması lazım yani. Bunları istiyorum ben. Genellikle ben böyle adamlara dalıyorum. Yani bunu kendi şeyimi yaptım. Bir kere beş yüz liralık şey bulmuştum. Bunu geçelim de bir saniye beyler. Hoppa tamam. Aa, arkadaşlar yanlış yaptım. Ah kalbim ya. Öf, yanlış yaptım. Yanlış yaptım. Malım ben çünkü. Onu tekrar dolduralım ya. Öf. Size konuşayım derken bir şey yap. Ya, tabletimi çekeyim derken of. Neyse neyse zaten bu kupa düşmek istiyordum. Gerek kalmadı. Böyle. Bakın. Ben bundan bahsediyorum arkadaşlar. Benim bahsetmek istediğimi anladınız artık. Bakın altın madenleri. La sus amına koyayım, dışarıdaki çocuğa bak ya. Geri zekalı geri zekalı bağırıyor ya. İşte ben böyle ya amına koydum, sus ya. Tövbe yarabbim, küfür ettiriyorlar bana ya. Arkadaşlar ben böyle bir köy istiyorum. Bunu da alacağım, ayrı mesela. Şimdi köy, e, ölü köyler nasıl bulunur? Yani arkadaşlar zamanınızı vereceksiniz ve harcayacaksınız arkadaşlar. Şimdi alacağım. Hepsi geri çekilsin. Biz şunu, şunları bir alalım ilk önce. Ah yanlış yaptım. Şunu da al. Şunu da al çünkü diğerleri buraya gidiyor. Şimdi.
Öldüremediniz. Aferin size. Şöyle barbarlar da burayı salacağız arkadaşlar. Dur lan. Şurayı da salalım az. Buraya yirmi tane salalım. Tamam. Okçu. Buraya okçu fazla salmayalım arkadaşlar. Şimdi buraya da salacağız çünkü. Hoppa. Salalım arkadaşlar. Ya hep ya hiç arkadaşlar. Ya hep ya hiç. Şeyleri şu devi de atalım da şurada. Herkes onunla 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 oyalansın. Ne konuşamadım. Onu alın. Onu da alın. Şunu alamazsanız bu yardıma gelir. Şimdi biz içeri girmeyi zorlayacağız arkadaşlar. Şöyle. Şimdi barbaranın ağzının arkasına da az bunlardan. Devlerin arkasına da az bunlardan. Çünkü böyle saralım. Ben şöyle saralım. Şimdi bunlar içeri girsin ve iksir şeylerine odaklansın ve alsın direkt arkadaşlar. Bakın. Bakın benim demek istediğim bunlar arkadaşlar. Görüyor musunuz? Öyle bir köy ve direkt alıyorlar. Hatta ben burada yıldıza giderim. Ama hiç uğraşmak istemedim yani. Yani giderdim. Düzgün saldırsam giderdim ama bak ben size göstermek için, zamanımda harcamamak için böyle yaptım. Şimdi bu yükseltmelerimizi yapalım. Duvarları da çok önem vermeniz gerekiyor arkadaşlar. Duvarlara önem vermezseniz çatır çutur çutur öyle konuşamadım geri zekalı gibi. Dört dakika olmuş. Oo, klan savaşını almışlar. Hadi klan savaşındaki karşıma saldıracağım. İki adamı belirleyelim sizlerle beraber. yedinci ve sekizinci de alacağım. Ben kesinlikle. Oo, yedinci ben de almam. yedinci çok zor abi. Zorlar beni. yedinci zor, yedinci zorlar beni. Bak. Ben buraya alırım. Ben zaten ikisi bak. Abi bunu izleyen arkadaşlarım olabilir klandaki. Ben sadece iksir ve kara iksir için giriyorum arkadaşlar. Yoksa benim klan savaşı şeyimde bile değil arkadaşlar. Yıldız mıldız takımım kazansın etmiyorum valla. Yani hiç şeyimde bile değil. Belki bakım altı biraz daha uygundur bize. İçinde derken de. Aa. Abi ben sekize de sekize de alırım büyük ihtimal. sekiz yedi yani bilmiyorum ya. Kalırsa sekiz ve yediye de alırım arkadaşlar. Öyle bir şey olur. Bakalım burada da az, az buzda şeylerimiz var. Alıp da alalım abi, bunları toplayalım. Bak tek bunun için bak buraya da birleştirdim arkadaşlar. Çok az bir bölme kaldı. Buralara da geliştirip barbar kingimiz uyuyor arkadaşlar. E, videoyu beğendiyseniz e, yorumlarda e, yorum, yorumlarda belirtin. Hani beğenmediğiniz bir yerlere dislike atmayın, yorumlarda belirleyin arkadaşlar. Yoksa ben dislike istemiyorum. Bir de motivasyonum için like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ben kaçarım. Bay bay.